İşimiz, hakkımız, söke söke alırız. İşimiz, hakkımız, söke söke alırız. İşimizi isteriz. Akdeniz, Karadeniz, işimizi isteriz. Akdeniz, Karadeniz, işimizi isteriz.
Kıymetli sivil toplum kuruluşu, örgütü temsilcileri, başkanları, sevgili ailelerimiz. Bugün burada toplanma amacımız yaklaşık 7 yıldır Trabzon'da açılı olan Alo 199 çağrı merkezimizin kapatılmak istenmesidir. Burada görmüş olduğunuz ailelerimizin, çalışanlarımızın bir kısmı yer almaktadır. Diğer arkadaşlarımız şu an, şu saatte vatandaşlarımıza hizmet vermekle meşguldür. Onlar da aramızda yer almak istemelerine rağmen şu anda işlerinin başındadır, işlerine sahip çıkmaktadır. Ben sizlere katıldığınız için gerçekten yürekten teşekkür ederken arkadaşlarım adına basın açıklamamızı yapmak üzere Melike Hanım'a sözü devrediyorum.
Şuraya mı basacağım?
Bas.
Değerli arkadaşlar.
Bas.
Bastım.
Hı? Öne. Yaklaştır.
Değerli basın mensupları, değerli sivil toplum kuruluşu örgütleri ve gelen tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Basın açıklamamızı yapmak üzere ben Melike. İçişleri Eski Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun Trabzon'a kazandırdığı projelerden bir tanesi olan Trabzon ile birlikte Ankara ve Erzurum lokasyonlarıyla vatandaşımıza hizmet veren çağrı merkezimiz ne yazık ki ani bir karar ile kapatılmak istenmektedir. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri bünyesinde kurulan Alo 199 çağrı merkezimizin yalnızca Trabzon lokasyonunda 350 personelimiz istihdam edilmektedir. Siyasi olarak da Sayın Cumhurbaşkanımıza bağlılığını son yerel seçimlerde gösteren Trabzon'umuzda 350 kişinin istihdamının sağlandığı bir ekmek kapısının kapatılacak olması son derece üzücüdür. Taşeron şirketlerde çalışan binlerce emekçi kadro beklerken nüfus ve vatandaşlık hizmetlerine bağlı çalışan Alo 199 çağrı merkezlerinin kapatılması düşündürücüdür. Kamuya ait çağrı merkezlerinin kapatılacağı iddiaları ise diğer çağrı merkezlerinde çalışan yüzlerce işçiyi tedirgin etmektedir. Vatandaşa hizmet veren çağrı merkezleri çalışanları psikolojik olarak çöküntü yaşamaktadır. Bu kapatma kararı ile birlikte sadece çalışan 350 kişi ve aileleri değil, maddi anlamda tüm şehrimiz zarar görecektir. Vatandaşa hizmet bu kapatma kararı ile birlikte yeni evlenen, evlilik hayali kuran, 6 aylık hamile eşi çalışmayan, otizmli çocuğunun tedavisini sürdüren, kanser tedavisi gören, bankaya kredi borcu olan, taksit ödeyen ve hayatını bu zor ve acımasız ekonomik şartlarda devam ettirmeye çalışan 350 insanın geleceği, hayalleri karartılmaktadır.
Trabzon lokasyonunun kapatılması, kentin gelecek ekonomik kaynaktan mahrum edilerek fakirleşmesi, çalışanların işsiz kalması, işsizliğin artması, ekonominin çarklarının zarar görmesi demektir. Kapatılma gerekçesi olarak çağrı popülasyonunun düşmesi gösterilse de gerçeğin bu olmadığının farkındayız. Çağrı merkezinde çalışan bizler gerek pandemi döneminde bir saniye nefes almadan çalıştık. Gerekse pasaport ve kimlik yenilemelerinde en yoğun dönemlerde vatandaşımıza hizmet ettik. Dünyada çip krizi yaşanırken vatandaşımızın mağdur edilmemesi için gayret gösterdik. Bugün de vatandaşlarımızın nüfus müdürlüklerinde sıra beklemeden hizmet almaları için özveriyle işimizin başındayız. Modern çağda devletimizin tüm kurumları dahil özel şirketler randevu sistemine çağrı merkezleri üzerinden geçerken vatandaşımıza ciddi kolaylıklar sağlayan Alo 199 çağrı merkezinin kapatılması hem hizmet alan vatandaşlarımıza hem de çalışarak evine ekmek götüren emekçilere kötülük olacaktır. Devletimizin başı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan ve karar verici siyasi erkten kapatma kararının gözden geçirilerek özünde yüzlerce kişinin, genelde ise binlerce kişinin mağdur edilmemesini bekliyoruz. 350 arkadaşımızın işinin devam edeceğine inanıyoruz. Ve özellikle Şeyh Edebali'nin Osmanlı İmparatorluğu kurucusu Osman Bey'e söylediği insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışı ile devletimizin yaşamasını istiyoruz. Başta hükümetimizin siyasi erkleri olmak üzere tüm muhalefet ile birlikte Trabzon'umuzu şehrimizdeki istihdama sahip çıkmaya çağırıyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla.
Teşekkür ediyoruz. Desteğiniz için sağ olun, var olun.
Altı mikrofonla rekora koştu.
Vallahi billahi helal olsun sana.
Ekmeğimizi geri almak adına atmış olduğumuz ilk adımdır. Bu adımlarımız gerek sosyal medya üzerinden gerek sivil toplum kuruluşları tarafından ziyaret edilerek, onların desteği alınarak, ailelerimizin de desteğiyle birlikte artarak devam edecektir. Bu başlangıçtır. İşimizi alana kadar kararlıyız. Gerekirse çadır kurup çadırlarda kalacağımızı herkesin bilmesini istiyoruz.
Merhabalar, ben Elif. Ben Katı Farabi Hastanesi'nde hem Crohn hem de psoriatik artrit tedavisi kemoterapi ünitesinde her 1,5 ayda bir tedavi görmekteyim. Ben işsiz kalmak istemiyorum.
Arkadaşlar tekrar ifade edelim. Basın açıklamasında yer alandan daha fazlası var. Bu kadar ağır ekonomik şartlarda insanların işsiz bırakılması hem ülkemiz adına bir zarardır hem de şehrimiz adına. Burada 350 aile ekmek yemekte. Bazı ailelerimizden hem eşi hem de ikisi birlikte çalışmaktadır. Dolayısıyla işten çıkartılmalar söz konusu olduğunda bu bahsettiğimiz evlere hiçbir maddi gelir girmeyecektir. Bir de lokasyonumuzun kapatılmasını tasarruf tedbirleri adı altında göstermeye çalışılması da var. Size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Burada gördüğünüz ve şu anda işi başında olan yaklaşık 350 kişi iş akdi sonlandırıldığında 10 ay boyunca çalışmadan devletten işsizlik maaşı almak zorunda kalacak. Bu ekonomimize zarar olmayacak mı? İş bulamayan aileler sosyal yardımlaşmaların önünde el açacak. Bu insan onuruna yakışacak mı? Bunların da gözden geçirilmesini istiyoruz. Taşeronlara verilen, işçinin almış olduğu 1 liraysa taşerona verilen 3 lira devletimizin cebinde kalsın. Sadece Alo 199 değil, Türkiye genelinde on binlerce işçi aynı şartlarda çalışıyor ve aldıkları 1 lira ama taşeronların almış olduğu 3 lira. Bunun devletin kasasında kalmasını biz de canı gönülden istiyoruz. Bu şehir milliyetçi bir şehir. Vatanının milletinin arkasında olan bir şehir. Bu millete, bu ailelere, bu çocuklara bu zulmün yapılmaması gerekmektedir. Herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Öncelikle katılım sağladığınız için gerçekten canı gönülden çok teşekkür ederiz. Her birimizin ayrı ayrı sorunları mevcut, ayrı ayrı sorumluluğu mevcut. 7 yıl boyunca devletimizin bize verdiği ve mevzuat dışında olan bütün görevler dahilinde gönüllü olarak canı gönülden hizmet verdik. Devletimizin yükünü bu zamana kadar biz aldığımızı düşünmekteyiz ve dünya birinciliği ödüllerimiz de mevcut. Birkaç ödüllerimiz mevcut. Konuyla alakalı Sayın Bakanımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan sessizliğin giderilmesi ve olumlu cevapları bizlere aksettirmelerini rica ediyoruz. Ben Gamze Gülay, 7 yıldır 199'da çalışmaktayım. Engelli bir çocuğum mevcut, kiradayım. Belirttiğim gibi her birimizin ayrı ayrı dertleri, sorumlulukları mevcut. Şu an içimiz kan ağlarken hala arkadaşlarımız, izinli olmayan arkadaşlarımız işine sarılmış bir şekilde devam etmekte. Bırakmayacağız. Sesimizi duyurmanızı rica ediyoruz.
Trabzon 199 Çağrı Merkezi'nde görevli vatandaş temsilcisi. Ayrıca eski tekvando hocası.
Şu anda çağrı merkezinin kapatılması söz konusu. Sizin de bunun konuda bir bildirim yapıldı mı? İhbar süresi verildiği söyleniyor.
Yok, ihbar süresi verildi ama şöyle ki şirket değişecek, ihalenin farklı ihale olacağından da ötürü, başka şirket değişeceğinden ötürü ihbar süresi verildi. Ama şirketin kapatılacağı böyle bir duyum, bu bilgi bize son anda, yani biz hiçbir yerden haberimiz yok. Seçimden sonra bilgi aktarımı sağlandı bizde de. Yani öyle bir bilgi aktarılmadı.
Siz çağrı merkezinin kapatılmasının gündemde olduğu basından öğrendiğiniz söyleniyor. Basından mı öğrendiniz gerçekten?
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Peki bunu kurumdaki üstlerinizle konuştuğunuzda size nasıl yanıtlar veriliyor?
Yani genellikle büyük ihtimalle onların da genel bir bilgide bir haberleri yok olsaydı muhakkak bize bir detaylı bilgi aktarabilirdiler. Aniden olan bir gelişme.
Peki orada çalışanlar olarak size bir bu konunun gündeme gelmesinden sonra çağrı merkezinin kapatılmaması noktasında girişimde bulunacağına dair bir şey söylendi mi? Bir vaatte bulunuldu mu?
Yani vaatte bulunmadı ama mücadelemizi devam edeceğiz diye ifadelerde bulunuldu.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum açıklamalarınız için. Sizin çağrı merkezi çalışanlar adına bizlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani işimizi geri istiyoruz. Herkes hizmet vatandaşımız için elimizden geleni yapmaya her zaman hazırız. Yeter ki herkes işimizi geri istiyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hasret, soyadım Çil, Trabzonluyum. Ortahisar'da doğdum, büyüdüm. Yaklaşık 6 ay, 9 ay, 10 gündür bu çağrı merkezinde çalışıyorum. Devlet büyüklerimizden bu karardan dönülmesini temenni ediyoruz.
Siz çağrı merkezinin kapatılacağını basından mı öğrendiniz?
Basından öğrendik. Sonradan yöneticilerimiz bilgilendirdi bizleri.
Peki ne söylediler size?
22 Mayıs'a kadar çalışacaklarımızı söylediler. Ondan sonra duruma göre bilgilendirileceklerini ifade ettiler bizlere.
Şu anda da yani tam bir belirsizlik içerisinde.
Belirsizlik, evet. Doğru söylüyorsunuz.
Peki çağrı merkezi çalışanlar adına da kendiniz adına hükümete, yetkililere neler söylemek istersiniz?
Sözün bittiği yerdeyiz. Ne söylemem gerekiyor? Söylenecek bir söz yok. Bütün arkadaşlarımız burada. Topluluk burada. Görüyorsunuz. Yapacak bir şeyimiz yok. Devletten güçlü değiliz. Devlet her zaman kutsaldır.
İşinizi tüm arkadaşlarınızla beraber devam edin.
Devam etmek istiyoruz. Baksanıza bütün arkadaşlarımız burada. Bütün arkadaşlar burada. Yani mücadele bu yani. Biz sadece emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Trabzon koşulları belli. Trabzon'da iş imkanı yok. Bu arkadaşlarımız hepsi eğitim durumu yüksek insanlar. Hani belediyede bize nasıl bir imkan sağlanacak? Bir sürü arkadaşlar burada. Herkes burada. Yani söylenecek başka söz bulamıyorum.
Çok teşekkür
Yutkunarak söylüyorum yani yapacak bir şey yok.
Olumlu güzel haberler almanızı temenni ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.